Lefkoşa Belediye Tiyatrosu ve Lefkoşa Belediye Orkestrası'nın ortak yapımı BOZAN Oratoryosu Yakın Doğu Üniversitesi Atatürk Kültür ve Kongre Salonu'nda gerçekleşti.
Lefkoşa Belediye Tiyatrosu ve Lefkoşa Belediye Orkestrası'nın ortak yapımı BOZAN Oratoryosu Yakın Doğu Üniversitesi Atatürk Kültür ve Kongre Salonu'nda icra edildi. Lefkoşa Türk Belediyesi'nden yapılan açıklamaya göre hayat yolunda sevda ve kavgaya dair şiirlerin müzikler eşliğinde tiyatrocular tarafından yorumlandığı geceye Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı ve eşi Meral Akıncı, Yüksek Mahkeme Başkanı Narin Ferdi Şefik, TDP Genel Başkanı Cemal Özyiğit, Lefkoşa Türk Belediyesi Başkanı Mehmet Armancı, bazı milletvekilleri, belediye başkanları ve Lefkoşa Belediye Meclis üyeleri katıldı.
Sayın Belediye Başkanım, hepiniz hoş geldiniz. Değerli tiyatro severler, müzik severler, şiir severler. Bu gece bizler için özel bir geceydi. İlk kez ülkemizde bu boyutta, bu çapta bir etkinlik düzenledik.
Yaşar Ersoy'un yönettiği Hüseyin Kırmızı ve Cahit Kutrafalı'nın müziklerini yaptığı, Oskay Hoca'nın şef olarak 20 kişilik Lefkoşa Belediye Orkestrası'nı yönettiği ve Can Sözer'in koordine ettiği BOZAN Oratoryası programında Lefkoşa Belediye Tiyatrosu oyuncuları NAZIM HİKMET, Louis Aragon, Ahmet Arif, Orkun Bozkurt, William Shakespeare, Serkan Uçar, Bertolt Brecht, MAHMUT ANAYASA, Fatva Tukan, HASAN HÜSEYİN, Feriha Altıok, Aliye Ummanel, Neriman Cahit, Faize Özdemirciler ve Fikret Demirağ'ın şiirlerini müzikler eşliğinde seslendirdi.
Çömeldim, bakıyorum toprağa, otlara bakıyorum, böceklere bakıyorum. Mavi mavi çiçek açmış, onlara bakıyorum. Sen bahar toprağı gibisin sevgilim, sana bakıyorum.
Yönetmen Yaşar Ersoy, oratoryada şiirleri okunan ve salonda bulunan şairler Neriman Cahit, Feriha Altıok, Faize Özdemirciler, Orkun Bozkurt, MAHMUT ANAYASA, Aliye Ummanel'i sahneye davet etti.
Gecenin finalinde ise şairler eşliğinde Fikret Demirağ'ın şiiri seslendirildi. Ersoy oratoryonun adını neden Bozan koyduklarını ise şu yaşadığımız zamanlarda ülkemizde ve dünyada insana, insan onuruna, insanca yaşamaya, insan haklarına, eşitliğe, adalete, özgürlüğe, bağımsızlığa, güvenli yaşamaya, barışa ters o kadar kötü işler yapılıyor ki işte bu kötü işlere ve bu düzene karşı sanat var olduğu günden bugüne mücadele verir. Bu kötü işlerin kötü düzenini bozmaya çalışır sözleriyle açıkladı.
Doğu Akdeniz Üniversitesi